Doğanın içinden herkese selamlar. Bugün bahçe işleriyle uğraşacağız. Eski mahsullerimizin köklerinden söküp yenilerini dikmek için toprağı hazırlayacağız. Önce seramızdan başlayacağız. Hadi başlayalım. Evet, domateslerimiz vermeye devam ediyor. Bu sıra komple kalacak. Biz bu tarafı hazırlayacağız. Burada biberlerin üstündekileri toplayıp köklerinden sökeceğiz. Biberlerimizi toplayarak başlıyoruz. Bu biraz zaman alacak tabi. Bunlarla turşu yapacağız. Kızartmalık buzluğa hazırlayacağız. Daha sonra kışın da doğal lezzetleri yemek için tabii ki. Seranın içi de sıcak oluyor ama bu işlerin de yapılması gerekiyor tabii ki. Açık alanda da bahçemiz var ama sera daha çok verimli oluyor. Güneşi daha iyi aldığı için ve ürünlerin sıcaklığı daha iyi yetiştiği için ürünler. Sera çok mantıklı bir iş yani. Bizim daha serada ilk senemiz. Dışarıdakinin neredeyse iki katını aldık ve dışarıdaki alan daha büyük. Bayağı sıcak oldu. Hırkamı çıkaracağım. İçerisi çok sıcak olduğu için bunların hepsini kökünden çıkarıp dışarıda toplamaya devam edeceğiz.
Ey maşallah be. Evet, annem geldi, sizi de tanıştırayım. İnsan gelirken bir ayran falan getirir anne. <laughs> Sıcağın içinde çalışıyoruz.
Merhabalar. Eve gel, evde veririm. Burada.
İzleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Harun'u destekliyorum. Siz de desteklerseniz sevinirim.
Abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkürler. Evet baba, buranın işi bitmek üzere.
Konuşturdun mu bana?
Babamdan bilgi alacağız.
Bir şey söylemeye gerek yok. Bilgi verirsin sadece. Ben sana soru soruyorum. Bu nasıl oluyor, şu nasıl oluyor? Komple hepsini bitirip yere dökülenleri de topluyoruz. Daha sonra... Evet, şimdilik bir kova çıktı bile. Diğerlerinden de bir 3 kova falan çıkar tahminimce. Evet, buranın şu anda temizlik işini hallettik. Şimdi sonraki ekim için hazırlayacağız. Burada babam devreye gidiyor tabii ki. Babam,
Selamünaleyküm. Kolay gelsin evlat.
teşekkürler.
Maşallah sıkı çalışmışsın.
Eyvallah.
Temizlik hemen hemen bitmiş.
Evet, şimdi temizlik bitti.
Şimdi yapacağımız hareket, otları da temizleyeceğiz.
Sıradaki, evet.
Patlıcan biberden sonra damlamaları toplayacağız ve çapalayacağız burayı çapa makinemizle.
Hı-hı. Bellemeye gerek yok mu?
İşte deneyeceğiz. Eğer ki çapa makinesiyle halledebiliyorsak daha kolay.
Biraz sert toprak ama inşallah olur.
Çapalayacağız. Eğer olmuyorsa belleyeceğiz. Bundan sonra kıvırcıklarımız hazır, aldık zaten fida.
Hı-hı.
Onlara gideceğiz kışlık.
Damlamaya ekeceğiz değil mi tekrar?
Yeniden damlamayı çekeceğiz çapaladıktan sonra.
Tamam.
Damlamaya gideceğiz. Malum seranın içinde olduğu için yağmurdan istifade edemiyoruz. Bu vesileyle
Evet, ama serada ve daha çok verimli oluyor. Ben de bahsettim.
tabii şimdi
Şimdi dışarıdaki ürünlerimizden buradaki ürünler daha çok verimli oluyor.
bu kışlığı şimdi biz kıvırcığı dışarıya ekmiş olsak da bahara kadar ektiğimiz gibi durur, büyümez soğuktan dolayı.
Hem de salyangoz derdimiz var tabii de. <laughs> Salyangoz ilacı da dökmek gerek.
Evet, bir de öyle bir sıkıntı var ama içeri ektiğimiz zaman en az güneşte bile istifade ediyor. Hemen sıcağı içeri alıyor ve ektiğimiz mahsul büyüyor bu vesileyle.
Evet. Burayı ekim tarihini hatırlıyor musun peki?
Burayı Mayıs ayında ekmiştik.
Mayıs'ta ektik. Ekim'in sonundayız ve hala mahsulümüz var.
Evet, eğer
Domateslerimiz bile üstünde hala sökmüyoruz mesela.
annen domatesleri sökmeye kıyamadığı için biraz daha dursun dedi.
Hı-hı.
Çünkü üzerinde yeşil domatesler var.
Yeşil var, kırmızı var, hepsi var.
Kızarıyor. Kızarmışları topluyoruz zaten. Kullanıyoruz.
O zaman işe koyulalım.
Evet, kaldığımız yerden çalışmaya devam.
Hey, ne oldu? Gel. Şimdi otları temizleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, burada da kuzu kulağı bulduk. Bileniniz vardır. Ben bilmiyordum, babam söyledi şimdi.
Ayrık otunun hikayesini biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Ayrık otu çok tahammüllü, dayanıklı bir şey.
Gelmiyor zaten kökü. <laughs>
O sarmaşık değil o.
Ayrık değil mi bu?
Ayrık değil o. Bak, ayrık bunlar. 9 sene direğin tepesinde şey kalmış. Böyle bahçıvan koymuş direğin tepesine. Bahçeye düşmesin diye. Neyse rüzgarla bir şekilde düşmüş 9 sene sonra. Neredeyse ölecektim demiş.
<laughs> Hala ölmemiş ya.
Yani o kadar tahammüllü, dayanıklı bir şey. İşe yarayacak bir şey.
Ama çok pis bir şey ya.
Evet.
Her yere sarılıyor ya.
Bir de derler işte bana azıcık şurada bir barınacak kadar yer ver demiş. Bahçıvanın birine köşede ben şurada barınırım demiş. Hikaye bu ya.
Evet.
Ondan sonra tamam demiş madem. Barın şurada köşede. Bahçeyi sarmış zaman içinde. Yayılır gider yani. Öyle pis bir şeydir.
Ya hiç olmasın. Toprağa kaç kere sürdük yine kendi kendine çıkıyor ya.
Evet, ufacık bir şey olsa böyle tırnak kadar oradan ne oluyor? Burada kök vardı. Sökmüşsün iyi. Ben alamadım ya.
Ne kökü?
Kalın şurada.
Ha, söktüm onu.
Çapamızı da yaptık. Bu taraf biraz kabaydı. Birkaç kere geçtim. Şu anda buraya gübre atacağız. Tekrar çapalayıp ekime hazır olacak. Bu videomuzun sonuna geldik. Bahçemizi bir dahaki ekim için hazırladık. Bir sonraki videoda burayı gübreleyip çapalayıp tekrar damlalarını çekip ekeceğiz. Sizin de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıkla, huzurla kalın.